Ben isyan ediyorum. Bu ülkede isyan ediyorum. Cenazemizi alamıyoruz. Savcı yok, savcı. Bekir Bozdağ'a sesleniyorum burada. Ankara'da o derili koltuklarda oturmak önemli değil. Bu ülkede hiç mi savcı yok? Başka şehirlerden getirseler de bu insanlar cenazelerini alıp defnetseler. Yığılmış her şey. Akaryakıt yok. Elektrik yok. Bütün A V M'ler yağma yapıyor. Süleyman Soylu dokuz yüz seksen bir bina yıkıldı diyor. dokuz yüz seksen bir binayı sekiz kattan çarp yirmi otuz bin ediyor. İçinde dört kişi yaşasa binlerce insan. üç bin beş yüz öldü diyor ya. Ya yalan söylemeyin, yalan yalan. İnsanlara, kamuoyuna yalan söylemeyin ya. Ya gelin Kahramanmaraş yıkılmış, kıyamet kopmuş. Ne yapacaklarını bilmiyor ya. Böyle bir şey yok. Devletin o sıcak elleri nerede? Nerede kardeşim? Beşli çetelere vereceklerinize. Nerede, nerede? Aylarca deprem geliyor diye ben de yaptım canlı yayını. Deprem geliyor dedim. Nerede Büyükşehir Belediye Başkanı? Nerede ya? Kurtarma ekipleri diyor ki jeneratör çalıştıracağız. Benzin yok. Yok mu bu Büyükşehir Belediye Başkanı diyor. Nerede diyor. Ya Ya ülke, koskoca Türkiye Cumhuriyeti bu kadar küçük bir devlet mi ya? Ya böyle sahipsiz bırakılır mı ya? İsyan ediyorum ben. Ne olacaksa olsun artık. Alın kardeşim götürün ya, götürün. Nereye götürüyorsanız götürün ya. Atın bizi ya. Doldurdunuz Suriyelileri. Atın bizi ya. Bu ülkeden atın gidelim ya. Yeter ya. Ya insanlar cesedini çıkaramıyor. İş makinesi yok. Başka şehirlerden ücretle iş makinesi getiriyorlar ya. Ya İsmail Bey, biraz önce Sevilay Hanım'a da söyledim. Ya bir ülkenin